Herkese merhaba arkadaşlar.
Hadi.
Hoş geldiniz.
Tamam.
Melek.
<coughs> Baba.
Bırak bırak hadi hadi telefon açsa kapatın demedim Melek.
Baba oyunda kalsın böyle.
Tamam bir dakika.
Tamam koy kenara. Oyunda kalsın.
Böyle kalsın ama.
Melek.
Bir de
Öyle kalsın.
Işığını kapat.
arkadaşlar.
Işığını kapat.
Baba bir dakika yemeğimi koyayım.
Öyle değil lan.
Açmayayım.
Öyle değil salak herif.
Şöyle kazmaları da şuraya
Bas düğmeye. Tam oraya koy.
Aa, oyundan çık.
koyayım. <coughs>
Hadi. Sen de. Sen de. Bas düğmesine.
Sesi yok.
Tam düğmesine bak.
Hayır.
Ha öyle. Tam öyle öyle ses. O ne oldu yine? Melek. Hı. Ya kızım telefon bırak yemeğini ye.
Burada öğretmen baba.
Keseyim mi?
Ama
Bana bak keseyim mi? He? Oh yumurta çok güzel olmuş lan. Kim yapmış?
bir dakika. Bir dakika şuna bakabilir miyim?
Kızım tamam yemeğini ye, istediğin şeye bakabilirsin ya arkadaş. He?
Şok şok. Böyle beyaz ekranı kalsın mı?
Hı hı, kalsın tamam öyle kalsın.
Şu ekran da olacak zaten.
Tamam.
Burada da baba bak arkadaşlar. Hayır hayır.
Tamam kızım ama oynama ya. Öyle kalsın dedik sen oynuyorsun.
Bak siyah ekran.
Kızım.
Minecraft'a girdi şimdi.
Melek. Niye laf dinlemiyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Niye girdin oyuna? Şşş.
Ya kendi kendine.
Yalan söyleme ben görüyorum senin elini. Kenardan.
Bak basayım.
Kızım.
Hmm, oyun oynuyor yemekte.
Al al hadi. Al bak yaptım. Ekmek açayım sana.
Dünyayı geriye kapatıyorum.
Evet. Öyle, aferin kızım abi. Tamam. Açayım sana ekmek. He?